Merhaba arkadaşlar, ben Adem Uzel, Codevel Banker Aden Gayrimenkul. Sizlere bugün Sincan, Törekent'te 9+1 bir villa tanıtımı yapacağım. Villamız toplamda 560 metrekare kapalı alan olan, 600 metre arsası olan müstakil bir villadır. Villa alt katı 3+1 kiraya verilmiş konumda. Üst katta mülk sahibi oturuyor. Özenle yapılmış, birinci derece, birinci sınıf malzeme kullanılmış, kredi sorunu olmayan, iskanı olan, caddeye ve sokağa köşe olan bir villa. Ayrıca istenirse yanındaki 300 metrekare imarlı arsa villa ile birlikte satılabilir. Siz de böyle bir villa almak isterseniz benimle iletişime geçebilirsiniz.